Edirne, İpsala Turpçular Köyü'nden herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bugünkü teslimini yaptığımız proje 90 metrekare. 2+1 bir projedir. Verandamızdan girdik. Burada güzel bir ayakkabılık, çelik kapımız. Burada bir yatak odamız. Öyle. Burada bir yatak odamız. 90 metrekare bu proje. 2+1 bir projedir. Bir tane banyo tuvaletimiz mevcut. Böyle. Böyle bu şekilde banyo tuvaletimiz. Burada bir yatak odamız. Burada da bir yatak odamız. Böyle. Burada da bir yatak odamız. Böyle. Bu binanın dışında ekstra kaplama montalama da vardır. Bu binanın iç duvarları 12,5 santimdir. 12,5 santimdir iç duvarlar.
Dış duvarlarımız da kaplama ile birlikte 15,5 santime tekabül ediyor. Normalde mutfağımız buradaydı. Müşterimiz salon mutfak bir arada olsun dedi. Böyle büyük odaya aldık mutfağı. Böyle bu şekilde. Önünde girişte gördüğünüz mükemmel bir veranda. Bu işi yapabildiğimiz iller Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale. Her zaman olmamakla birlikte Balıkesir. Lütfen bu illerin dışından bizi aramayın. Biz çünkü oralara hizmet veremiyoruz. Öyle. Bu tarz işlerde işinizi kime verirseniz verin. Ticarettir, her zaman söylüyorum. Hesabınız kiminle uyuyorsa tabii ki onunla çalışın. Ama o kişinin müşteriye teslim ettiği en az söylüyorum bir 5-10 tane evi gezin. Bir kucak para vereceğiniz. Müşteriye teslim ettiği evleri gezin. Yani showroom'unda bir tane önüne koyduğu evi değil. Böyle. 22 dens 3 kumlamalı yalı baskı kaplama vardır evin dışında. Toplam dış duvarlarımız dediğimiz gibi 15,5 santim. Burası verandamız. Allah sahiplerine iyi güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah. Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak İpsala Turpçular Köyü'nden herkese hayırlı günler.